Sayın Genel Başkanım Profesör Doktor Haydar Baş Bey, değerli hazırun, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Maalesef bugün cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş durumdadır. Millet ise fakru zaruret içerisinde harap ve bitap düşmüş haldedir. Canlarını feda ederek bu aziz vatanı bize emanet eden şehitlerimizin ise kemikleri sızlıyor. Anadolu, devletimizin içine düşürüldüğü acziyeti kabul etmiyor. Terörle mücadele değil, müzakere eden hükümet, yol haritasını bebek katili PKK lideri Öcalan'dan alıyor. Öcalan'ın çizdiği yol ülkeyi ancak bölünme ve parçalanmaya götürür. Biz buna hayır diyoruz. Atlantik ötesinden gelen gözü yaşlı fetvalar, el de öpülür, etek de öpülür dese de, bu millet Öcalan'ın önünde diz çöküp el eteğini öpmeye asla evet demez. Bu yüzden biz de buna hayır diyoruz. Amerikan muhipleri, İngiliz muhipleri, Avrupa Birliği muhipleri, Büyük Orta Doğu Projesi taşeronları, dinler arası diyalog misyonerleri, Sevr sevdalıları, sizlere hayır diyoruz. Bugün buradan 2. Kuvayi Milliye'nin lideri, hocamız, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş'la beraber diyoruz ki bu vatan bizimdir, bizim kalacak. Saygılar sunuyorum.